Tahtadan var bir tane onu
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mister Crayfish modunu, Fast modunu nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen Google'a giriyoruz.
Dükkana gittikten sonra kelepçe alın da bu tahtadan silecek tahta.
Buraya mister Crayfish modu izliyoruz. Fish mod bir nokta bir nokta on iki nokta iki. Hemen hem, buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra ee, full. Ben ee, şunu yükleyeceğim. Furniture mod, Furniture mod. Ben bir nokta on iki yükleyeceğim. Nerede yükleniyor? Arkadaşlar hemen yüklenecek. Heh, geldi arkadaşlar. Arkadaşlar geldikten sonra Forge'u yüklemek için hemen Forge sitesine giriyoruz. Forge sitesine geldikten sonra buraya giriyoruz. Ben bir nokta on iki on iki yükleyeceğim. Uninstaller diyorum. Skip diyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bu da bizi birazcık bekletecek. Skip diyorum. Ondan sonra yükleniyor. Geldi. Kurmak için üstüne tıklıyorum. Ok diyorum. Ok diyorum. Ondan sonra arkadaşlar çalıştır klasörünü aç açıyoruz. Çalıştır açtıktan sonra App data yazıyoruz. Giriyoruz. Rank Minecraft mod nerede? Mod klasörüne giriyoruz, giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer sizde mod klasörü yoksa arkadaşlar, e, mod klasörü yoksa yine böyle yeni o klasör mod yazıp art yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hayır. Ben de olduğu için arkadaşlar. Hemen mod nerede? Mod, mod, mod. Buradaymış. Tamam. İndirenlere geliyoruz. Ben bunu yükleyeceğim. Kopyala. Yapış, yapıştır diyorum. Çıkıyorum. T-Launcher'a giriyorum. Girdikten sonra hmm, açılıyor zaten. Arkadaşlar ben tanıtım videolarında ses çıkarmıyorum. Ses net gelsin diye arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir nokta on şimdi on ikiyi de yükledim çünkü. Öyle. Giriyorum hemen. Girdikten sonra Enter the, Enter the Game diyoruz. Enter the Game diyordum eskiden ama şimdi Enter the Game diyorum. Acele ettiğimden dolayı Enter the Game diyorum. Ama ben gerçek söz Enter the Game arkadaşlar. Neyse şimdi açılacak hemen. Çünkü bir mod olduğu için bayağı mod olsaydı yüklenmezdi. Arkadaşlar hemen yükleniyor. Hemen gir girdik arkadaşlar.
Yüklendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Ondan sonra tek oyuncuya geliyoruz. Oyuncuya. Ben bir tane yeni dünya oluşturacağım. Böyle oluşturmuş ben işim olsun. Yaratıcı, yaratıcılık. Dümdüz olsun. Yeni dünya oluştur falan diyorum. Ondan yeni dünya oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen oluşturuldu zaten. Bir dur. Video çekiyorum, sus. Arkadaşlar geldi. Şimdi geldik. Ondan sonra giriyoruz işte. Gördüğünüz gibi. Burada mutfak ürünleri falan var. Burada baca falan var. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi David mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arkadaşlar hakkında çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Zaten videoda güzel videolar çekiyorum ama şimdi e, böyle işte neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.